Merhaba arkadaşlar. iPhone'da erişebilirlik videosunun seri 4 videosuyla karşınızdayım.
Seçilen, ekran kaydı, düğme. Uygulama değiştirici, ayarlar, kapat, etkinleştir, saptan, ayarlar, sesle denetim, kapalı, ekran ve hareket, sesli betimleme, kapalı, düğme, fiziksel ve devim, dokunma, düğme, anahtarla denetim, kapalı, düğme.
Anahtarla denetim.
Döngüler, 4.
Arkadaşlar bu çok güzel bir özellik ama zannedersem görsellik gerektiriyor.
Gitmeyi yinele, kapalı, düğme.
Buralara anahtar atayarak telefonumuzu kullanımıyla ilgili kolaylıklar sağlanabiliyor.
Uzun bas, kapalı, düğme.
Uzun bas kapalı.
Dokunma davranışı, saptanmış, düğme.
Dokunmuş.
Dokunma odak öğesi, ilk, klavye, başlık. Dokun ve aynı tuşu tara, kapalı. Hep klavye tuşlarına dokun, kapalı. Genişletilmiş tahminler, açık. Anahtar stabilizasyonu, başlık, tutma süresi, kapalı. Yinelemeyi yok say, kapalı, düğme.
Arkadaşlar bununla çok uğraştım. Bir türlü bir sonuca varamadım. Ancak dediğim gibi anladığım kadarıyla görsellik gerektiren bir seçenek bu. Bayağı bir araştırmada yaptım. Anahtarlar atayarak bu cihazımızı kullanımında kolaylık sağlanabiliyor ama görsellik gerektirdiği için
Dokunma odak öğesi, ilk, erişilebilirlik, geri düğmesi.
maalesef işlem gerçekleştiremedim.
Erişilebilir. Seslendirilen içerik, düğme. Hareket, düğme, sesli betimleme, fiziksel ve devrimsel, dokunma, düğme. Anahtarla denetim, kapalı, düğme.
Anahtar denetim bu şekilde dedik.
Sesle denetim, kapalı, düğme.
Sesle denetim arkadaşlar şu anda Türkçe dili desteklemediğinden dolayı kullanamıyorum.
Sesle denetimi ayarla, düğme. Sesle denetim, iOS aygıtınızı sesle denetim, başlık. Erişilebilirlik, geri, sesle denetimi ayarla, düğme. Sesle denetim, iOS aygıtınızı denetlemek için sesinizi kullan, dil, İngilizce Amerika Birleşik Devletleri, düğme.
İngilizce Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlar, yani ora olunca maalesef kullanamıyorum.
Konukları özel, sözcük hazinesi, düğme. Erişilebilirlik, geri düğmesi.
Burası Türkçeleşirse o zaman bakarız.
Erişilebilirlik, geri düğmesi, erişilebilir. Fizik, dokunma, düğme. Anahtarla sesle denetim, kapalı, düğme, ana ekran düğmesi, düğme.
Ana ekran düğmesi dedik.
Tıklama izi, başlık.
Tıklamaz.
Seçilen, saptanmış.
Saptanmış.
Yavaş. En yavaş.
Yavaş. Arkadaşlar bunu güç tuşu veya bu home tuşu olan cihazlarda home tuşuna hızı basma hızını ayarlamamıza yarıyor.
Yavaş. Seçilen, saptanmış, yavaş, en yavaş.
Saptanmış.
Ana ekran düğmesini 2 veya 3 kez tıklamak için gereken hızı ayarlayın.
Duydunuz. Bu home tuşuna iki kere bastığımızda ki hızı söylüyor.
Konuşmak için basılı tutun, başlık.
Konuşmak için basılı tutun.
Seçilen, Siri.
Siri. Arkadaşlar Siri Kullanmasını istiyorsanız ana ekran tuşunun veya güç tuşunun bu home tuş iPhone X ve üstü modellerde güç tuşunun basılı tutulması halinde Siri devreye girmesini istiyorsanız bunu Siri olarak, ana ekran düğmesini Siri olarak seçmeniz gerekir. Home tuşu olan cihazlarda da bu yuvarlak home tuşunun seçili olması gerekir Siri için.
Klasik sesle denetim.
Bunu seçersek arkadaşlar düğmeye bastığımızda Siri konuşmaz.
Kapalı.
Kapalı seçersek de konuşmaz.
Siri, ana ekran düğmesini basılı tuttuğunuzda yanıt verir. Parmağı koyarak aç.
Duydunuz zaten.
Açık.
Arkadaşlar bunun şöyle güzel bir avantajı var. Parmağı koyarak aç. Bu telefon ekranı uyandıktan sonra parmağınızı home tuşuna koyduğunuz anda bu home tuşuna baskı uygulamadan direkt olarak kilidin açılmasına yarar. Ben kullanıyorum şahsen.
iPhone'u Touch ID ile açar. Ana ekran düğmesine basmaya gerek kalmaz.
Duydunuz zaten, kendi açılıyor.
iPhone'u Touch ID ile açar. Ana ekran düğmesine basmaya gerek kalmaz.
Arkadaşlar bu kaydımızda bu kadar olsun. Erişebilir iPhone'cular YouTube kanalına hala abone olmadıysanız arkadaşlar desteğinizi bekliyoruz. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açarak da bu tarz videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.